Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Üç aylarımız ve mübarek Regaip kandilimiz tüm insanlık için hayırlara vesile olsun. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Boş kaldın mı hemen başka işe koyul ve yalnız Rabbine rağbet edip ona yönel. İnşirah Suresi 7-8. ayet-i kerimeler. Kıymetli kardeşlerim, üç aylar Allah Teala'nın rahmet ve mağfiretinin üzerimize bol bol indiği bereket mevsimi olarak kabul edilmiştir. Sevgili Peygamberimiz bu aylarda Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye dua etmiştir. Regaip özlenen, rağbet edilen ve değer verilen demektir. Bu gece akıp giden hayatımızda asıl kazancın Cenab-ı Hakk'a yönelmek, kulluk sözümüzü tutmak olduğunu bize hatırlatır. Müminler olarak bu gecede hayatımıza çeki düzen verelim ve hayatımızı gözden geçirelim, hata ve günahlarımıza tövbe edelim ve Rabbimize el açıp dua ederek, Kur'an-ı Kerim okuyup anlamaya çalışarak, kaza ve nafile namazlar kılarak bu geceyi değerlendirmeye çalışalım. Bu gecede Rabbimizle ve yakınlarımızla bağlarımızı gözden geçirmeli ve bu vesileyle iyi bir mümin olmanın iman, ibadet, ahlak bütünlüğünü sağlamakla mümkün olabileceğini bir kez daha hatırlamalıyız. Doğruluk ve dürüstlüğün hak ve hukuka riayet, barış içinde yaşamanın en üstün değerler olduğunu bilmeliyiz kardeşlerimiz.